Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön antrenmanın saatine bak. Seni hocaların anlayacak da dön ayaklarının haline bak.
Aldı Zehra çantasını, Berke bıraktı bize fazlasını. Yiğit bakmaz arkasına, Dilan hadi çık bakalım depar taşına. 400'ü koydum set ortasına.
Dön dedi döndük temposuna.
Irmağın setten haberi yok ama soğumayı yüzdünüz Demirhan'a.
Hadi temponu buldun da söyle kaç geldin ruhunda.
Ömer geliyor bak arkandan, boğulursun çekil aradan.
Hocam dur biraz daha, yüzemiyorum daha fazla.
Mokoko geliyor bak sonra, hadi durma sete başla.